Merhabalar dostlar, Grand R P ile yeniden karşınızdayım. Bugün altı yüz G C ile şu yeni gelen efsane arabayı açmaya çalışacağım. Mükemmel bir araç bakın. B M W M sekiz Alp of Neon. <clears throat> Böyle ışıldak gibi her yeri parlıyor arabanın. Altında var, camlarda var, yukarıda var. Her yerinde neon var arkadaşlar. Çok güzel bir araç. Ve en az yüz bin dolar veriyor. En fazla sekiz yüz bin dolar veriyor. on tane açınca da çok az veriyor. üç yüz bin dolar veriyor. Yani para için çok güzel bir kasa değil. Sırf şu arabayı çıkartmak için açacağız. Bir önceki videoda hatırlarsanız bunu açmıştık. Yani en son kasa açmamızda bu arabayı çıkartmıştım. Efsane işte bizim sevgili dostlar Rolls Royce Long. Şimdi bu sefer garajda açmayacağım. Hem bu arabayla biraz bir sürüş keyfi yaşayalım. Farklı bir yere gidelim bugün. Farklı bir yere gideceğiz kasa açmak için. Bu arada ekranda görüyorsunuz zaten kardeşim. Siz de benim gibi G C'ler ile kasaları açmak için, güzel paralar kazanmak için G C kazanabilirsiniz. Benim linkimden kayıt olup ailemize gelerek. Nasıl ailemize geliyorsunuz? Hemen öğrenelim. Ardından da güzel kasamızı açalım. Ama ben şimdi nereye gitsem acaba? Grand R P avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English biri seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand R P'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra server biri seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine D N Z yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta altı kişi üç yüz G C ve bir buçuk milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. Kapalı bir otoparka gideyim. Araba şimdi neonlu ya. Gündüz olan yerde anlamayız ışıklarının nasıl yanıp söndüğünü vesaire. Onu anlayabilmemiz için kapalı bir otoparka gideyim. Orada bu sefer kasa açalım. Değişik bir totem yapalım. Bakalım inşallah totemimiz işe yarar. Paramıza da iyi bakalım. yüz yirmi beş milyon dolar var arkadaşlar yanımda. Kasa açılımı bittikten sonra ne kadar paramız olacak? Yani kesinlikle paradan zarar edeceğim. Direkt Enus kasası açsam çok güzel. altı yüz G C çok güzel para biriktiririm yine ama çok talep var o arabaya ailemizden. Bu arabayı çok istiyor aile üyelerimiz. Demin gösterdim B M W'yi. O yüzden sizler için açacağım. Aileye vereceğim direkt arkadaşlar. Araba çıkarsa araba direkt ailenin. Biraz modifiye ederim, ayarlarım. Sonrasında aileye veririm. Ha, bak karanlık işte burası. Bak bu araba da neon bu arada. Gördün mü? Bak şu yanları neon. Enus Long hiç kullanmayan varsa buradan da göstereyim, şu yanları neon. Burası da ama yeterince karanlık değil yine. Daha karanlık bir yere mi gitsek ya? Bak şu farlar da neon. Bu aracın da şu önleri ve yanları neon. Neyse açalım burada. Birileri var lan. İki tane kız var ileride. Dur bakayım. Ne yapıyorlar orada? Ne yapıyoruz la burada? Hello. Vallahi birbirlerine oh moh Lara Blossom falan diyorlar ama neyse arkadaşlar. Değişik bir şeyler peşindeler onlar orada. Bir tane polis arabası peşimde lan.
Bir tane polis arabası peşimde. Niye acaba? Vazgeçti. Yanıma polis... Oğlum neler oluyor ya? Vallahi dışarıda gezmeyi korkuyorum. Ben evime döneyim abi ya. Bir türlü açamadık dur kasayı. Evet başlıyoruz. Haydi bakalım. Paramızı tekrar hatırlayalım. yüz yirmi beş milyon dolar vardı arkadaşlar. yüz yirmi beş milyon dolar. Aklınıza tutun. Çıktı mı? You have unique vehicle. Tek basışta çıkardım. Vallahi çıktı. Oh my god, nasıl yok böyle bir şey? Yok böyle bir şey. Tek basışta çıkardım. Vay arkadaş. Böyle bir şey yaşayan var mı abi? Böyle bir şans olabilir mi? Tek basışta olan. Abi you have unique, unique vehicle yazısı çıkmaz hatta var ya, hepten şok olacağım. Bastım gibi gördüm onu. Kral çıkardı, hayırlı olsun abi, hayırlı olsun. Hayırlı olsun, hayırlı olsun yazıyorlar hep chatten şu an. Chat'e de yazalım. Tekte çıkardım. <laughs> Abi mükemmel bir araç, şuraya bak. <clears throat> Mükemmel bir araç. Şimdi bunun değeri neymiş? Buna hemen bir sigorta çakmamız gerekiyor arkadaşlar. Değeri otuz milyon dolar. yirmi sekiz buçuk. Deniz şu an sevinçten dans ediyor. Yazmış. Abi mükemmel bir araç ha. Hızına bir bakayım şöyle. Garajın içinde. O hızı güzel. Kontrolleri de güzel. İçi nasıl? on numara. Aa bak, bunun navigasyonu daha farklı. Şimdi bunu karanlıkta görmemiz lazım dayı bizim. Karanlıkta var ya, bunun her yeri ışıl ışıldır. Şimdi bunun rengini yapacağız arkadaşlar. Ama tabii dediğim gibi önce sigortası. <clears throat> Şimdi bunu, bu arabayı aileye vereceğim. Direkt. Kendim kullanmadan direkt aileye vereceğim dostlar. Rengini önce ayarlayacağım. Sigortasını ayarlayacağım. Ondan sonra da şey ayrı. Para kasasını ayrı videoda açacağım. Ya da bu videoda açarım. Durun bakalım şunu bir halledeyim de. Grimsi bir rengi var burada. Yine beyaz gibi ama gri yapsak güzel olacak gibi sanki. Şimdi admini bir çağıralım arkadaşlar. Evet geldi Sano. Hello. You can do two months.
Hello, Deniz. Do you want another one?
Yes yes. Rengini şöyle yapalım. Dur şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet rengini şöyle ayarlayalım. Transport ikiye de şöyle kırmızı yapalım şunları. Uuu baba fena. Şöyle. Ya da tersine. Hani sonra boyarız. Şimdilik böyle kalsın. Sonra daha güzel boya şekli bulursak yaparız. Şimdi plakacıya gidelim. sıfır D N Z sıfır elli beş elli dört elli üç yapalım bu sefer hadi. sıfır D N Z sıfır elli üç. Evet.
Deniz abi yeni video geliyor mu abi?
Abi bunun videosu gelecek mi Deniz abi?
Efendim kardeşim.
Yeni video gelecek
Yeni video
Evet
mi abi?
gelecek mi abi?
şu an videodayım zaten.
Abi çıkabilir miyiz peki? Yayınlar mısın?
E çıktın zaten şu an videoya.
Allah razı olsun abi.
Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet abi, arkandayız.
Sağ ol abi, hadi Allah'a emanet. Güzel arabaymış abi.
Bakayım.
Abi sana yakışmaz ama daha iyilerini hak ediyorsun abi ama olsun yani.
Eyvallah kardeşim, gül için teşekkürler. Yani bir kız arkadaşına falan verseydin iyiydi de bana vermen ne bileyim.
Önemli değil abi. Yok abi ya, ben bana bakan yok abi ya. Tüh. Üzüldüm bak şimdi.
Evet, araba bu şekil abi. Şimdi karanlık bir yere gideceğim. Karanlık bir yerde arabanın neonlarını, ışıklarını falan çok daha iyi göreceğiz. Bak şu ışık altında da bakın. Burada da mükemmel gözüküyor böyle. Bu zamana kadar gördüğüm en modifiyeli araç olabilir bu. Yani bizim çıkarttığımız. Her yerinden modifiye akıyor resmen. Bunun mesela beyazı da güzel olur. Siyahı da güzel olur. Her rengi yakışır abi bu arabaya. Çünkü çift renk neon. Evet, işte bahsettiğim buydu dostlar. Bak şimdi karanlığa nasıl olacak. Bak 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 nasıl parlıyor, bak görüyor musun? Bak kırmızılar. Bak nasıl ortaya çıkıyor. Gece daha da fena olacak bu. Hatta şöyle, benim grafik ayarları kısık. Normalde daha çok parlar. Bakın böyle. Gördün mü? Bak bak bak. Işıldak ışıldak oldu, ışıldak. Manyak bir şey abi. Şuraya bak. Hem de rengini de istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Yani kırmızı yaptım ya ben modifiyeciden. İstersek bunu beyaz yapıp ortasını kırmızı yapabiliriz. İsterse yani isterse neonu beyaz yapıp arabanın rengini siyah yapabiliriz. İstediğimiz gibi bunun rengini ayarlayabiliyoruz. Bakayım daha karanlık bir yer var mı? Daha karanlık bir yere gideyim. Evet işte arkadaşlar. Son şöyle bir göstereyim size. Tam hali bu. Gece de hemen hemen böyle gözükecek. Belki daha da güzel gözükebilir. Şimdi artık videoda çok ilerledik. Bayağı da vakit geçirdik. Para kasası açmaya vakit kalmadı arkadaşlar. Yarın yayınlayacağım videoda da para kasa, kasası açacağım. Tam beş yüz seksen dokuz G C ile. Bakalım beş yüz seksen dokuz G C ile <clears throat> en üst kasasıyla ne kadar para kazanabileceğim. Yani şu G C ile şu kadar para kazandım diye video gelecek. G C yatırmak isteyen kardeşlerimiz de, yani oyunda direkt para yatırıp para kazanmak isteyen kardeşlerimiz de o videodan sonra anlayacak ne kadar tam olarak para kazandığımı. iki yüz milyon doları geçeceğiz inşallah arkadaşlar bakıyor olarak. Okey. Evet, şimdi bu arabayı ailemize götürelim. Bakalım ailemizde bu arabayı neyin yerine koyalım. Malikanedeyim. Şimdi garaja iniyorum. Bakacağım şimdi dandik bir araç var mı? Garajda milletin pek beğenmediği. Hemen bakıyorum abi. Evet arkadaşlar, şu Lamborghini Performante yerine koyacağız. Çünkü zaten bakın bu araç değeri sadece beş milyon dolar. Performante yerine yeni aracımız. Bu arada Performante'nin rankı kaçmış? Hemen bakayım. Onun aynı rank yapayım onunla. Managing Ranks, Managing Transport. Performante iki rankmış. Tamam, bunu da iki yapalım o zaman. Bunu da iki yapalım. He, herkes kullansın ya. Sonra değiştiririz belki sıkıntı olursa. Evet, rank iki ayarlı. B M W M S, M sekiz Alfa Neon Meon bilmem ne. Evet, yeni araba hayırlı uğurlu olsun.
B M W. Abi bir araba koyuyorum, saniyesini alıp götürüyorlar. Bir saat falan dursun.
Abi nasılsın?
Millet bir görsün burada.
Abi nasılsın?
Evet dostlar. Kendinize iyi bakın.
Abi ne zaman video gelir?
Hoşça kalın. Bay bay.
Beyler.